Böyle işte devam edelim.
Peki şimdi artık böyle sona doğru geliyoruz.
Geldik yani, üniversiteyle bitirelim yani.
Hocam hani bitirelim ama şu Rüveyda hocam hikayesi ne Rüveyda'nın?
Evet, evet. Evet. Rüveyda'dan okuyalım. Yani evet, yani bu da çok sorulur.
Var mı bir hikayesi?
Elbette var. Rüveyda'nın bir hikayesi var. 3 tane temel faktör var Rüveyda'nın arkasında. Kısaca söyleyeyim. Bir Dilaver Cebeci vardır. Yani ondan kaynaklanan, ondan mülhem bir hikayeden doğmuştur Rüveyda. İkincisi, ben Rüveyda'yı yazdığım zamanlar yine 95'li yıllar, 94-95'li yıllar Dante'nin İlahi Komedyası'nı okuyordum.
Hı hı.
Satır satır böyle. Şiiri yazmaya başladığımda bir şiirle, kısa bir İlahi Komedya kalındır yani. Kısa bir şiirle ben İlahi Komedya'ya nasıl cevap veririm falan diye içimden geçiyordu. Rüveyda tam ona denk düştü. Çünkü Rüveyda 3 bölümdür.
Hı hı.
Rüveyda, Rüveyda'ya ağıt. Rüveyda ben sendeyim, sen bendesin, Rüveyda. Rüveyda dünyayı hayatını, Rüveyda'ya ağıt, Araf dediği Dante'nin yani kabir hayatını anlatır.
O yaşamı. Hı hı. Evet.
Ve şeyde nedir onun adı? 3. bölümde cenneti anlatır. Yani 33 yaşındayız, hep 33 yaşında diye. Program var ya, oradan arıyorlar, buradan da geçeceğiz.
Evet.
33 yaşında. Kabir, cennet, cehennem. Yani İlahi Komedya böyledir. Bir de şiirin 3 bölümünde böyle şiirin gücüyle, mısraların, sınırlı mısraların gücüyle Dante'ye atıf vardır yani.
Hı hı. Eyvallah hocam. Bir lütfederseniz dinleyelim.
Şiir böyle. Tabii ki bir de hadis-i şerif vardır şiirin arkasında. Tabii aşkla beraber.
Hı hı.
O da Efendimiz bir gün ashabına işaret eder. İnsanın hayalleri bu kadardır, ömrü bu kadardır. Hayallerine ulaşmak isterken bir de bakar ki ölü vermiş. Buradaki alacaatın koşması odur. Alacaat koşar içimde. Dilaver Cebeci faktörü de önemli. Dilaver Cebeci Sitare şiirini yazmış. Güneysu Şiir Akşamlarında Güneysu dergisi çıkardı. Osmaniye'deyiz. Yan yana oturuyoruz. Çıkmadan sahneye dedi ki Nurullah'cığım senin kanaatin önemli. Sitare diye yeni bir şiir yazdım. Bir dinle bakalım ne diyeceksin. Hatta Sitare kitabının arka yazısını ilk çıkışında da ben yazmışımdır. Sebebi odur.
Eyvallah.
Kendisi istedi bunu sen yaz diye. Dinledim. Yanıma geldi, abi dedim harika. Yalnız bir kusur var dedim. Kusur da demeyeyim, bir eksiklik var dedim. Nedir dedi. Dedim hep gökyüzünde dolaşıyor şiir. Yani bir ayağı yere bassaydı onu da sen yap dedi.
Hı.
Döndüm Erzurum'da içime düştü. Yani ben nasıl yaparım filan derken böyle bütün bir aşk alemi, Dante'nin ilahi komedya alemi, Efendimizin o hadisi, bir de benim hani aşk dendiğinde benim dünyamda benim gözümün önüne gelen neyse o, onlar Rüveyda şiirine dönüştü. Niye Rüveyda? Rüveyde'dir aslı ismi.
Hı hı.
Rüveyde naif demek.
Güzel demek.
Evet.
Dokunulunca solacak kadar gül yaprağı gibi zarif demek. Herkesin aşkı, sevdası böyledir. Rüveyde gibidir. Yani dokunduğumuzda solacak gibi güzeldir.
Eyvallah.
Fakat sonra Rüveyde bilinmiyor baktım. Galatı meşhuru Rüveyda.
Evet.
Eskilerin de Galatı meşhur lügati fasihten evladır demişler.
Evet.
Dolayısıyla dedim o zaman Rüveyda olsun ki. İyi de oldu. Rüveyda ismi çoğaldı Türkiye'de.
Peki, <laughs> aynen.
Böyle yazıldı.
Lütfederseniz dinleyelim hocam.
Estağfurullah. Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdım beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yetim koyup yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim, iliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığımın atar damarlarından. Şimdi sular köpürmemeliydi Rüveyda. Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin. Ben zehire alışkınım, şerbete değil. Rüyalar nefret eder avare duruşumdan, kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, yargılamak için zeval kayıtlarını, inkılap bekliyorum. Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun. Göklerinde bir Belkıs otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kakülün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressam vurur bilmem endamın. Sarar da benliğimi, ben beni tanımam kaldırımlarda. Kafesleri yutan kafese doğru alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi, kapadı karanlığa Yesrib kapılarını. Meydan okuyuşun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin, yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler, lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği, hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler.
Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir Nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Rüveyda, seziyorum tahammülüm kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu. İçim paramparça Rüveyda. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu. Mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim.
Of.
Bir kısmını okudum tabii uzunca olduğu için. Evet, tamamını okuyamadım.
Hocam ağzına sağlık.
Evet.
Artık bitti süremiz ama yani sizi de bırakmak o kadar <laughs> zor geliyor ki.
Bitireyim. Evet. Evet. Estağfurullah.
Hocam Allah razı olsun.
Sizden de.
Açıkçası programın ilk bölümünden sonra pek çok arkadaşın söylediği ve sosyal medyadan da yazanlar da vardı. Hayatınız bugünkü olduğunuz konumu hak etmek için çok fazla güzel.
Estağfurullah.
Bugünkü konumunuzdan çok daha bambaşka bir yerlerde olmanızı da daha çok isteriz. Yani
Takdir ilahi neyse olur. Mevla görelim neyler neylerse güzel eyler.
konumdaki kastımız şu, yani gönüllerde olmanız tabii ki.
Ben zaten benim oradaki konumum bozulmasın.
Evet, evet.
Başka hiçbir şey istemem. Yani gönüller bizim dergahımız.
Yani
Asıl önemli olan o.
biz de bu yüzler ve izlerde sizin gibi bu kıymetli isimleri, insanları böyle tanıtmak istiyoruz.
Eyvallah. Hepsine selam olsun.
Allah razı olsun.
Sizden.
Biz yani sizi tanıdık ama bu kadar değil tabii. Bu bambaşka bir hikaye.
Evet.
Siz inşallah Rabbimizin sevdiği bir kul olarak da hayatınızı sonuna kadar idame ettirin. Duamız budur.
Başka bir şey istemeyiz. Babamın duası şuydu. Allah ahir akıbetimizi hayır etsin.
Amin.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin hocam.
Rabbimiz sevgisinden bizi uzak tutmasın. Başka ne isteriz ki? Ondan büyük hazine yok.
Amin. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Var mı son cümleniz? Yani yoksa
Teşekkür ediyorum. Dedemin herkes için slogan olması gereken cümlesiyle bitireyim o zaman. Omuzlarımda dünyanın da sloganıdır hatıralarımın. Yardım etmek üzere uzandığımız her el kendi elimizdir.
çok güzel.
Böyle bitirelim.
Hocam çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Siz de çok sağ olun. Sayın Nurullah Genç'le beraberdik. Konuşulacak o kadar çok şey vardı ki hocamın. Fotoğrafçılığı var, satranç var, yeni başladığı başka sporlar var, sonrası şiir hayatı, akademik hayat ama yani muhtemelen hocamla böyle saatlerce de program yapabiliriz ama sürede artık bu kadar malum. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için. Çok sağ olun, hoşça kalın efendim.